Uyarı! Bu videoda üstün squad teknikleri uygulanmaktadır. Bu başarılı tekniğin devamlı uygulanması akıl sağlığınıza zarar verebilir. Dikkatli kullanılması önemli rica olunur. Biraz sıkıcı bir oyun olacak arkadaşlar. Bütün cap'ler tavşan gibi gideceğiz. İlk iki potansiyel olarak bizde. Yan yana verirse şuraya falan. Atlayın bakalım. Hızlı çekelim.
Rica ederim.
Allah Allah.
Bana bırak.
Tavuğu gördüm, tavuğu gördüm. 2, 4, 4, 4. Tavuğu gördüm, gel burada. 2 yıldızlarımda.
Fortified ATC falan verir herhalde o zaman. Ya da Sovyet'e.
Aynen.
Atla.
Önemsiz bir araç o ya. Şimdi 12. Buraya hap atmaya çalışıyorlar. Daha kazamamışlar. Ben başındayım. Gelin kaldıralım bunu beraber.
Düşman neresi?
Bu bir mermiyle patlıyor abi. O ufak helikopter görünce sıkın, affetmeyin. Atlayın abi. Burası cap. İçeri girin siz. Gir içeri, gir içeri, gir. Dağıl. Kuzeye doğru çıkın. Bundan sonra cap nereye gidiyor? Şey mi? Şuraya mı? Yıldızıma mı?
Kuzeyde bir light vehicle, bir de vuruyorum zaten şu an.
Biz Kafa atalım mı? Hadi kafa atalım, gelin. Madem ölmeye meraklıyız.
12 mortarlar önüne mi düşüyor?
Gel yanıma. Burada tünel girişi var. Tünelin girişinden girelim içeri. Önümüzdeki düşman.
Kaç.
Tank var. İki yıldızlarında tank var.
Tamam, öldü at. Max mı bizim transporta koşabilecek mi?
Tankı gördüm, geliyor üç yıldızlarımdan. Alayım kardeşim.
Al getir. Refueling'i. Girdiğimiz yere çıkalım ki. Hatta koşalım o tarafa doğru direkt. Kafa açacağız transportla kuzeyden.
Tank markımda. Lastiklerini aldım. TOW'un lastiklerini aldım da onu patlatamıyorum ben.
Tam daha rally yok.
Hub'ı gördüm, evet hub'ı gördüm.
Hub var kuzeyimizde arkadaşlar.
Açık hub atmışlar oraya.
Şu an karşımızda düşman da var.
Ya onu atamadım.
Eller yere düştü zaten otomatik 40 ticket kaybettiler orada.
Elinize sağlık. İyi bir squad oyununda hiç düşman görmezsiniz arkadaşlar. Yazın bunu.